Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Bugün en sevdiğiniz içeriklerden biri olan yeni sezon alışveriş videomla karşınızdayım. Etraftan da anlaşılacağı üzere bayağı böyle bir pembe renk üzerine yapılmış bir alışveriş görüyorsunuz. Bence çok cici ve çok tatlı parçalar var. Hepsi yeni sezon. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur diyorum. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz bana destek olmak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup şuraya getireceğim Instagram adresinden de beni takip ederseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bir sürü parça var. Hepsi cıvıl cıvıl. Hepsini sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Haydi o zaman videoya geçelim. İlk olarak en büyük parçayla başlamak istiyorum. Bunu zaten bence Reels'larda gördünüz. Manc'ın böyle bir çantasını aldım. Manc çantaları aslında bir önceki beyaz çantamda almayı düşünmediğimi söylemiştim. Ama şu çantasını çok beğendim. Böyle pembesinin renk tonu çok güzel. İç hacmi oldukça geniş. Her şeyimi alan bir model oldu. Böyle de bir uzun askısı mevcut. Bunu aldım ve çok memnunum şimdilik. Gayet severek kullanıyorum. Sonrasında askılığımızda neler var? Şöyle sırasıyla bir bakalım. Zara'dan böyle bir üst aldım. Ben bütün yaz boyunca atlet giymeyi seviyorum. Bu da gayet kumaşı tok, iç göstermeyen, rengi çok canlı duran bir üründü. Hemen size kodunu da göstereyim ama ürünlerin fotoğrafını ve kodlarını şuraya ekliyor olacağım. Yani screenshot almanıza gerek yok. Yine de şöyle etiketini göstereyim. Ben bunun hem fuşyasını aldım hem de birazdan göstereceğim beyazını aldım. Oldukça rahat bir kalıp, esnek bir dokusu var. Dediğim gibi en önemli özelliklerinden bir tanesi böyle atletlerde iç çamaşırı çok böyle gözüküyor ya. Bunda kesinlikle öyle değil. Dolu ve tok bir kumaşı var. Bu arada Zara'nın bu atletinin fiyatı da oldukça uygundu. Yanlış hatırlamıyorsam 280 ya da 260 lira gibi bir şey olması lazım. Ona çok benzer bir parçayı da Dilvin'den aldım. Bu da herhalde 200 lira filandı. Yani çok çok uygun parçalar. Ben bunları böyle keten gömleklerin içine giymeyi de çok seviyorum. Tek başına da gayet şık duruyorlar. Renk tonu çok hafif bir farklılık var. Diğeri daha net bir fuşyaydı. Bu böyle aralarında sanki morumsu kırçıllı gibi duran bir fuşya. Çok beğendim. Bence böyle bu yılın renkleri pembeler, sarılar ve yeşiller gibi duruyor. Bir başka ürünüm ise yine Zara'dan almış olduğum böyle bir üst. Ben yazın tam askılı olmasa da böyle hafif yarım kolları da çok seviyorum. Özellikle de bu fırfır detaylarına bayılıyorum. Bu da bir şeker pembe. Bence renk tonu oldukça güzel. Cinlerle çok tatlı durur, lacivertlerle çok tatlı durur ya da beyazlarla kombinlemek isterseniz de tam bir yaz kızı olursunuz. Elimde etiketleri bulunduruyorum bu arada. Bunun etiketini de bulursam hemen göstereceğim.
Bu parçanın etiketi de buydu. Kumaşı dediğim gibi çok güzel. Triko bir dokusu var. Ben oldukça beğendim. Bunu bir kere giydim. Ama size hani hem etiketini göstereyim hem de kendim buraya eklerken kodunu bulmakta sıkıntı yaşamayayım diye etiketini atmadım. Siz ne düşünüyorsunuz? Rengi çok tatlı değil mi? Ve az önce bahsetmiş olduğum o fuşya atletin bir de böyle beyazını aldım. Bu da kesinlikle iç göstermiyor ve beyazın tonu o kadar net ve güzel, tertemiz bir beyaz ki çok hoşuma gitti. Bazen böyle beyazlar hafif kreme kaçabiliyor ya, bu asla öyle değil. Tam bir beyaz. Çok güzel ve çok kaliteli duruyor. Ben bunu çok sevdim. Bu arada bunların hepsini de X large beden aldım. Daha böyle salaş ve rahat olsunlar diye. Trendyol'da Mango'da indirim vardı. Yani indirim mi vardı bilmiyorum ama bunlar herhalde ellerinde kalmış ürünlerdi. Şöyle bir ürün aldım. Ve ben bunu o kadar uyguna aldım ki. Böyle bu üst tarafı fırfırlı. Ben yazın bu tarz şeyler giymeyi çok seviyorum. Böyle dekolte kısmı fırfırlı. Arkası birazcık daha oval geliyor ve orası da fırfırlı. Çok güzel duruyor. Eteklerle kombinlenir, cinlerle şahane durur. Bunu 240 liraya aldım. Çok güzel değil mi? Ve kumaşı gömlek kumaşında. İçinizi böyle göstermiyor ama yine de bir tık daha uygun iç çamaşırlarıyla daha güzel kombinleyebilirsiniz. Askıdaki halinde bir kere daha göstereyim. Bu yeni almış olduğum çantayla falan da bence çok şık duracak. Bu yılın en meşhur kazağıydı herhalde. Ben kış boyunca almadım ama böyle sonralarda biraz da indirim vardı. Bunun tam fiyatını hatırlamıyorum ama bir tık indirime girmişti. Öyle görünce dedim ki bu tatlı pembeyi alayım. Çünkü şu beyaz atletlerin üzerine artık İzmir'de yaz geldi. Böyle ceketler falan kalktı, giyilmiyor. Ama atletin üzerine bir kazak atmak iyi oluyor. Yani akşama kadar dışarıda olacaksam akşam kazağı üstüme geçiriyorum. O şekilde kombinlemek için de çok güzel bence ve renk tonu gerçekten şahane. Grilerle çok yakıştırdığım bir renk tonu. Tabi isteğe bağlı yine birçok renk alternatifle kombinleyebilirsiniz. Oldukça oversize bir model. Ben büyük beden aldım zaten. Kolları falan da çok güzel. Böyle hafif boldan dara doğru geliyor. Rengini nasıl buldunuz? Elsi'den bir pantolon aldım. Şunu çıkarıp göstereyim. Bu keten bir pantolon. Yaz aylarında oldukça kurtarıcı olacak bir parça. Hemen yakından göstereyim. Beli lastikli. Dokusu çok güzel. Keten. İçinizi göstermiyor. Renk tonu bence çok böyle hoş kum pembesi dediğimiz bir tonda. Üstüne beyazlarla falan şahane duruyor. Gerçekten şık ve spor bir parça. Bunun etiketi duruyordu. Hemen göstereceğim. Şöyle bunun etiketi de bu şekilde. Buradan bakabilirsiniz. Fiyatı bence oldukça uygun. 550 liraya geliyor. Şu an 550 liraya dışarıda tişört satıyorlar. Ben genel olarak Elsi'nin alt bölümünü seviyorum. Yani pantolonlarımı falan Elsi'den aldım. Çok oluyor. Özellikle de böyle yazlık kombinlenecek şeyleri.
Severek kullanıyorum. Dediğim gibi eğer bu tarz bir arayışınız varsa bence LC'ye bir bakın. Pembenin tonunu da çok sevdim. Tam bilekte bitiyor. Altına böyle birkenlerle çok güzel olur. Akterliklerle kombinliyorum ben şu an. Çok şık duruyor. Keten, efil efil, insanı terletmeyen, yormayan ama aynı zamanda da rahat ve şık gözüken güzel bir parça. Bir de Trendyol'da gezerken böyle çok uyguna bir tight'ımsı bir alt gördüm. Mor renginde. Çok rahat bir parça. Bunu daha henüz giymedim ama denediğimde gerçekten çok rahattı. Oldukça böyle elastik bir yapıda ve içinizi göstermiyor. Bence bu tarz ürünlerde iç göstermemesi çok önemli. Kesinlikle iç göstermiyor. Gayet salaş duruyor. Hani böyle mokayı dışarı çıkardığımda hafif bir yürüyüş yapmak istediğimde kullanabileceğim, evde de böyle ev giyimim inanılmaz eskimişti. Evde de kullanabileceğim güzel bir parça. Üstüne bir beyaz sweatshirt atın ve çıkın. Dediğim gibi hani tüm hatlarınızı falan belli etmiyor. Dışarıda da rahatlıkla kombinlersiniz. Bunun etiketini hemen göstereyim. Trendyol'da Los Ojos yazan bir markadan aldım. Çok daha güzel, yani daha farklı, isteğe bağlı İspanyol paça tarzı. Birazcık Oysho'yu andıran, Oysho kalitesinde diyemeyeceğim birebir ama Oysho'yu andıran tarzda ürünleri var. Bence kalite olarak fiyat performansı da çok iyi geldiler bana. Kesinlikle hani bunu yıprattıktan sonra yeni versiyonlarına da bakarım. Biliyorsunuz ki bu tarz böyle taytlar ve eşofman var şeyler bile fiyatlarda almış başını gidiyor. Bu tarz şeylere inanılmaz para yatırmayı çok sevmiyorum. Çünkü benim için alt kombin çok hızlı yıpranıyor ve ben o nedenle daha uygun fiyata kaçıp sık sık yenilemeyi tercih ediyorum. Bunu sevdim. Başka renklerine de bakılabilir. Bir tane daha yine LC Waikiki'den böyle eşofmanvari, tightvari bir ürün aldım. Şunu böyle gösterdiğimde bence hatırlayacaksınız. Zara'nın siyahı, kremi olan bir ürün. Ben de Zara'nın siyahı vardı, kremi de vardı. Hatta en sık kullandıklarımdan bir tanesi. Bu da yine böyle eşofman kumaşı gibi hafif o scuba dediğimiz kumaşı da andırıyor. Aşırı böyle yani esnek ama tok bir esnekliği var. Çok hafif bir kalın ama insanı terletecek cinsten değil. Bence güzel bir eşofman kalitesinde. Ben bunu böyle hafta sonları günlük hayatta da daha şık kombinleyebilirsiniz. Çünkü şuradaki gold detayları sayesinde şık da gözüküyor ve fiyatına inanamayacaksınız. Şöyle göstereyim. 360 lira, yani beyazını grisini falan bulursam alacağım. 360 liraya şu an atlet yok ve böyle güzel kaliteli bir eşofmanvari, tightvari bir ürün aldım. Bunu dediğim gibi yine bir sürü renkle kombinlersiniz. Yani zaten lacivert bir parça. Eşofmana nazaran daha şık duruyor. Ama üzerinizde hissettiğiniz o kalıp ve rahatlık eşofman kalitesinde. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bir tık daha şık dursun ama benim rahatımdan da etmesin. O nedenle çok jean kombinlemeyi sevmiyorum. Çünkü jeanlerle böyle birazcık daha rahatsız hissedebiliyoruz ama bu tarz ürünler benim daha çok hoşuma gidiyor. Yine çok sık üstümde göreceksiniz.
Bir tane daha pantolon aldım. Benim bir pantolon sıkıntım var. Hep böyle işte o Zara'nın taytını alıyorum ve genel olarak onu kullanıyorum. O da yıpranıyor ve hiçbir alternatifim olmamış oluyor. Böyle beni tanıyanlar ve çevremdekiler bilir. Hep aynı şeyleri döndür döndür kombinliyorum. Bu sefer de hani en azından biraz daha farklı bir renk olsun dediğim ve böyle açık gri bir pantolon buldum. Bu da yine beli lastikli. Eşofmanvari ama kumaş kalitesi olarak sanki kumaş pantolon dokusunda ve altları da böyle jogger tarzı lastikli bir ürün. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani bu pantolon tarzı nedeniyle hem şık kombinleyebilirsiniz hem de daha böyle rahat, relax bir şekilde eşofman gibi de kullanabilirsiniz. Ama kumaşı sanki böyle bir kumaş pantolon kalitesinde gibi. Birazcık uzaktan da göstereyim. Beli bu şekilde lastikli ve paçaları da aynı böyle jogger pijama tarzı dediğimiz bir pantolon. Bence böyle açık griler benim hoşuma gidiyor. Açık grileri işte pembelerle beyazlarla kombinlediğinizde de çok tatlı bir görseliniz olmuş oluyor. O açıdan sevdim. Yaza ve bahara yakışacak bir ton olduğunu düşünüyorum güzel kombinlendiğinde. Elbette ki sonbaharda falan da siyahlarla gayet güzel uyum sağlayacaktır. Ve yapmış olduğum pantolon alışverişim de bu şekildeydi. Onun etiketini de hemen göstereyim eğer atmadıysam. Onun etiketi de şu şekilde yakından gösteriyorum. Ama dediğim gibi tüm ürünleri gösterirken şuraya fotoğraflarını ve bulabildiklerimin hepsinden ürün kodunu yazıyor olacağım. Gelelim bir başka çanta aldım ama bu böyle daha günlük takmak için değil de. Benim plaj çantam inanılmaz kaba bir hasır. Ta böyle evlendiğimiz yıl almıştım, yani bir 4 yılı falan var. Ve içine bir şeyler koymaktansa çantanın kendisi daha hantal oluyor ve daha ağır oluyor. Hem de arkadaşlarla böyle bu bahar döneminde çok sık çimlerde oturup bir şeyler içmeye gidiyoruz. O nedenle Esra'da bunun lilası vardı. Görünce çok beğendim. Dedim ki biz de alalım. Boyner'de de indirimdeydi. Bence fiyat ve kalite olarak çok başarılı geldi. Rengin tatlılığına bakar mısınız? Hatta geçen Yusuf'a diyorum ki ben bunu böyle normal kullanırım. Çok güzel. Çünkü ben havlu kumaşı seviyorum. Böyle hatta havlu kumaşlı takımım da vardı. Geçen yıl Polo'dan almıştım. O tarz şeyler benim hoşuma gidiyor. Yani havlu kumaşı hem kıyafette hem çantada seviyorum. Böyle beyaz bir eşofmanla tek başına çanta olarak da takabilirsiniz. Dediğim gibi bunu Boyner'den aldım. Etiketini de göstereyim. Şöyle Aeropostal'in bir çantası. Gayet uyguna geliyordu. Hatta kupon tanımlıyorlar. O şekilde daha da uygun alabilirsiniz. Şimdi net fiyatını hatırlamıyorum ama yani bayağı uygundu. Bir Boyner ve güzel kalitede bir ürüne göre çok çok iyiydi. Hem plaj çantası hem böyle işte birazcık piknik vibe'ında bir çanta ya da çok salaş bir gün geçiriyorsunuz. Eşofmanınızın üzerine at çık çantası olarak çok rahat. Çünkü şöyle kolunuza da takabiliyorsunuz. O açıdan da kullanımı rahat. Altında da böyle bir kartonlu desteği mevcut.
Ben çok sevdim. Rengi tam bir şeker pembe. O açıdan gönlümü fethetti. Geriye son iki parçam kaldı. Bu iki parçayı da çok seviyorum. Yani ben böyle aksesuarda hani bir tane olsun ama güzel olsun kafasında bir insanım. Bu nedenle ya şu paketin güzelliğine bakar mısınız? Le Benjamin'den bir tane şapka aldım. Kışın da bir tüylü şapkam vardı. Onu çok sık kullandım. Şimdi de böyle pembiş bir şapka aldım. Çok tatlı değil mi ya? Hemen takıp gösteriyorum bunu. Benim çok hoşuma gitti. Böyle her kombinle gayet tatlı duracak. Ve çok sevimli gözüken bir şapka. Renk tonuna bayıldım. Böyle çantalarımla falan uyumu da bence tatlı. Gayet spor, hoş bir şapka. Çok severek takacağım bütün yaz, bütün bahar ayı boyunca. Yakından bir kere daha göstereyim. Eğer böyle bir şapka istiyorsanız bir sürü renk alternatifi vardı. Dediğim gibi ben hani neredeyse her şey pembe şeklinde bir alışveriş yapmışım bu yaz. O nedenle daha böyle açık pembe tonuna gittim. Şu ara Pinterest'te sürekli pembeli, beyazlı, grili kombinler bakıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, inanılmaz yükseldim bu yaz pembe rengine. Ve bu paket de çok tatlı ya. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Bunu zaten biliyorsunuz ama yine de göstermek istedim. Celine'den yakın zamanda bir gözlük aldım. Benim bir tane Ray-Ban gözlüğüm vardı. Onu da çok severek kullanıyorum. Hatta onu yani polarize diye özellikle almıştım. Çünkü araba kullanırken gözümde inanılmaz bir hassasiyet var ve böyle birkaç kere kaza ile burun buruna geldim. Çünkü göremiyorum önümü yani. Polarize olduğunda hani bir tık daha görüş açınız yüksek oluyor. O bile kesmiyor, öyle söyleyeyim. Ciddi bir güneşe karşı hassasiyet var. Kutusu bence çok şık bu arada. Ve gözlüğünüz de böyle bir kılıfın içinde geliyor. Beyaz bir gözlük tercih ettim. Uzun zamandır böyle beyaz bir gözlük istiyordum zaten. Herkesin bildiği işte Miu Miu'lar ve Prada'lar var. Evet, çok hoş gözlükler ama bana çok yakışmadı. Gözlüğümüz böyle dümdüz bir gözlük. Yanında sadece bir marka detayı var. Hemen takıyorum. Ben böyle yüzüme bunu yakıştırdım. Bence tatlı duruyor. Yani böyle hafif şuraları çıkıntılı, o da hoşuma gitti. Yani cat eye gözlükleri denedim. Aslında bir tane pembe gözlüğü çok beğendim ama dedim ki beyaz olsun <laughs> ve her şeyle kombinlensin. Bu arada ışığı çok güzel kesiyor. Onu çok sevdim. Yani bunu taktım. Alalı bayağı oldu. Bu arada buradaki bütün parçaları alalı bayağı oldu. Birçoğunu kullandım. O nedenle çoğunda etiket yok ama siz böyle toplu görmeyi seviyorsunuz, alışveriş videolarını izliyorsunuz diye sizlere de toplu olarak göstermek istedim. Favori parçan ne diye soracak olursanız bence gözlüğüm ve şu çantam olabilir. Ama hepsini çok severek aldım. Şu tırnaklarıma bakın ya, her yerim pembe.
Hani <laughs> ablamlar geldiğinde yeğenim var Deniz, onunla her şey pembe challenge çekebilirim yani. O derece böyle bir pembeye yükselmiş durumdayım. Sizin bu yaz ve bu böyle bahar dönemi için favori renginiz ne oldu çok merak ediyorum. Şu ara böyle sezonda limon sarılarını da çok sevdim. Ve böyle tatlı hani o çağla yeşili, mint yeşili ya da ciddi yeşiller de çok revaçta. Onları da çok beğeniyorum. Zannediyorum ki bütün kış krem, siyah, kahve giyindiğim için bir tık yaz döneminde irite olmuş <laughs> olabilirim. Ve bu nedenle beni daha cıvıl cıvıl göreceksiniz. Bence buna ihtiyacımız vardı. Ne diyorsunuz? Her neyse, umarım alışverişimi sevmişsinizdir. Ben gerçekten her parçayı çok sevdim. Birçoğu da bence uygun fiyatlıydı. Yani kıyafet anlamında daha uygun fiyatlı şeyler aldım. Çünkü yaz aylarında o kadar çok yıkanıyor ki hani yıpranıyorlar ve eğer yüksek bir meblağ ödediysem benim canım <laughs> sıkılıyor. Hele ki bu beyazlarına falan anında rengi atıyor, morarıyorlar. O nedenle aldığım alışveriş bence fiyat performans olarak kıyafet anlamında çok güzeldi. Dediğim gibi zaten bir gözlük alıyorum, yıllarca kullanıyorum. O tarz ürünlere hani daha kaliteli ve fiyat verilmesi taraftarıyım ya da çantaya. Ben çantalarıma da iyi bakarım, gözüm gibi bakarım. Ya da kullanmadıklarımı da ayırdığım için onların yerine koymuşum gibi düşünebilirsiniz. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Nasıl içerikler gelsin lütfen aşağıya yorumlarda belirtin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.